Prefabrik konteyner, ön üretimli çelik yapıların deprem bölgelerine üretilip sevkiyatının gerçekleştirilmesi ve binlerce depremzedenin hizmetine sunulması son derece elzem bir konu. Bu kapsamda şirketimiz kırk yılı aşkın süredir altmıştan fazla ülkede yüzlerce, binlerce, milyonlarca kilometre karelik inşaat projeleri ve prefabrik yapı üretimi tamamlanmış olup buradaki tecrübemize istinaden günde iki yüz adetten başlayıp iki yüz elliye kadar konteyneri depremden hemen sonraki süreçten itibaren sevkiyatına başladık. Bu olağanüstü durum söz konusuyken öncelikle Sanayi Bakanlığımıza, sonra Ticaret Bakanlığımıza ticaretin önündeki engelleri kaldırdığı için teşekkür etmek istiyoruz. Şu an günde iki yüz adetten iki yüz elli adete kadar çok ciddi bir üretim kapasitesine e, ulaşmış bulunmaktayız. E, dolayısıyla biz bu rakama ulaşmakla birlikte haftada bin beş yüz adetlere kadar konteyner üretimini de sağlamayı düşünüyoruz. Çalışanlarımızın hepsine baktığımda akşam evime gideyim de ailemi göreyim, ondan sonra çocuğuma kavuşayım ya da sarılayım şeklinde değil. Burada onlara hizmet sunmak için bu yapıları buranın bir parçası olarak hızlıca üretiyoruz. Tabii sadece şu an üretimini gerçekleştirdiğimiz ürünler deprem bölgesi için konteynerler, yaşam konteynerleri değil. Bunun yanı sıra aynı zamanda da tuvalet üniteleri, duşakabinler, yine beraberinde ek, e, yaşamsal ihtiyaçları giderecek olan ürünleri de üretip göndermekteyiz. Gece gündüz demeden, e, bizler hepimiz çalışmaktayız. Şu anda depremzedelerimizin içindeki bulunduğu durumu gayet net bir şekilde biliyoruz. Hepimiz de derinden sarsıldık. E, dolayısıyla bizler hiç durmadan çalışmaya devam edeceğiz ve üretim tesislerimizde geceleri makine sesleri devam edecek ve bu sorunu hep birlikte aşacağımıza inanıyoruz.
Günlük elli konteyner üretimi yaparak sevk etmeye çalışıyoruz. yirmi dört saat esasına uygun gece gündüz bütün gücümüzle depremzede kardeşlerimize ev yapmak için uğraşıyoruz. Yaşam konteyneri diye adlandırdığımız AFAD'ın yaptığı konteynerlarda üçe yedi ölçülerinde iki odası var. Tuvaleti, banyosu ve küçük bir mutfakçığı var. Termosifonu var sıcak su ısıtmak için. İki tane ısıtıcısı var. Dışarıdan elektriğini suyunu bağladığımızda bir ailenin yaşamını sağlayacak, bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir yapı.
Orada kış, kış şartlarını da getirmiş olduğu zor koşulları da göz önüne alarak konteyner kentler yapılmaya başlandı. E, e, güneş panelleri üretimimizi oraya kanalize ettik. Bizlerin görevi birlik ve beraberlik içerisinde el ele vererek bu kötü günleri hep birlikte atlatacağız. Biz de buradan üzerimize düşen görevi bir sanayi kuruluşu olarak vereceğiz.
Hakan uçaktaki iş makinelerinin hiltilerinin sayısını söyle.
Geçmiş olsun abi.